Lan benim gözüm bu evi bir yerden ısıracak da. Aha ısırdı. Vallahi ısırdı. Lan biz bu eve girmiştik ya. Ulan şu hırsızlık mırsızlık vay. Lan Memo ne işin var lan senin burada?
Anca beraber, kanca beraber dayı.
Başlatma lan dayını. Çabuk girme. Oğlum girme içeri. Bana bak girme lan içeri. Ah! Tartacağım ben. Gir. Oğlum girmesene içeri. Aa resmen. Ya bu resmen yani bana kaderimin bir oyunu yani bu.
Osman!
Birader, birine mi baktın?
Yo yani bakmadım ben öyle geçiyordum. Şey abi gidiyorum yani. Tamam yürü oğlum Osman aynen Tornis'ten. Ama şimdi mecbur gideceğim yani yapacak da bir şey yok. Yani hem o kadar zaman geçti üstünden. Zaman aşımına uğramıştır diye düşünüyorum yani. Ama bu evde beni çeken bir şey var ha. Ha resmen yani suç mahalline geri dönen katil gibiyim ha. Vallahi billahi.
Rezil edeceğim bizi. Para istemeye geldi kesin. Of ya. Benim yüzümden, hep benim yüzümden. Çok kalmasa bari içeride. Gitsem mi? Yok olmaz şimdi ne diyeceğim? Ana şunlara bak. Hem de dolu. İyi para eder bunlar ha. Tüh be ne yapsam? Bir iple falan bağlayıp sırtlasam ha? Otobüse de almazlar ki beni bunlarla. Eh be Osman, eh be ablacığım.
Hay arkadaş müzeye mi geldik ya? Lan ev ev değil Topkapı Sarayı mübarek yani. Ha gerçi içini görmedim ama hani herhalde böyledir yani. Daha ne olsun.
Efendim ne içersiniz? Ne ikram edeyim size?
Osman evladım, bir şey içmez misin?
Ha bana mı soruyordu arkadaş? Ben efendim falan deyince çok üstüme alınmadım yani. Tamam ne içeyim? Çayım varsa içerim be.
Nasıl isterseniz.
Demli olursa.
Tabii.
Al canım.
Altan. Asım'ı çağır bana.
Derhal efendim.
Buraya gelmekle çok iyi yaptınız. Hastalık bu. Beklemeye gelmez.
Aynen öyle ya. Ben de öyle dedim ablama da. Ablam tutturdu. Yok dedi gitmeyeceksin adama dedi. İstemeyeceksin ayıp olur da bilmem ne de falan filan.
Tahmin edebiliyorum.
Ya şimdi beni yanlış anlamayın yani biz. Yani ablam size yani bir insanın yapabileceği en büyük iyiliği yaptı yani şu hayatta sonuçta. Hani can bu değil mi? Değil mi? Başka şeye benzemez yani. Ha biz de öyle yani öyle fırsatı ganimete çevirecek tiplerden değiliz yani onun altını çizeyim.
Elbette, elbette.
Ha işte. Dur bir de şeker de alayım da. Bir tane daha atayım. Sağ ol. Onu diyorum yani. Şimdi hani biz sizden para pul falan istemiyoruz. Ha, reçete elinizde işte yani. 4000 küsür bir şey tutmuş. Ben bunu kaç gündür hani cebimde gezdirip duruyorum yani artık sizin insafınıza kalmış yani.
Buraya gelmekle en doğrusunu yaptın Osman. Sadece bu da değil. Bütün tedavi masraflarını karşılayacağım Melek Hanım'ın. Ta ki iyi olana kadar.
Ay yaşa be. Oh, çay da çaymış ha. Kaçak mı?
Yurt dışından ama kaçak değil.
Ha, anladım. Şey, legal yolu yani, evet. Çok güzel.
Bir çay daha o zaman.
Yok ben hiç almayayım. Ben de fazlası midede yanma yapıyor da. Benim biraz içten yanmalı şeyli. Bronz mu bu?
Evet. Sen antikadan anlıyor musun?
Lütfen ama amcacığım yani. Benim meslek bir nevi antikacılık sayılır yani. Ben böyle hani eski olsun, hurda falan işte yani alım satım, iç ticaret, dış ticaret şekli. Çok güzel.
Asım gel.
Bu reçeteyi al. Osman Bey ile gidin, bütün ilaçları alın. Ne gerekiyorsa.
Vallahi çok teşekkür ederiz yani Onur Bey.
Dediğim gibi Melek Hanım'ın tedavisi için ne gerekiyorsa yapılacak. Hiç kuşkunuz olmasın.
Ayrıca aileniz için de öyle. Bundan sonra geleceğiniz ilk yer burası olacak evlat.
Allah razı olsun ya vallahi. Siz de çok sağ olun yani Onur Bey. Allah ne yalan söyleyeyim, ben buraya gelmeden önce hani bu kadarını beklemiyordum. Eyvallah. Öpeyim amca.
Melek ablana selam söyle. Onunla tanışmak istiyorum en yakın zamanda.
Baş üstüne. Tabii yani bekleriz fakirhanemize. Onur Bey daha önce geldi zaten. Hani imkanlar dahilinde ağırlamaya çalışırız öyle. Çok bir şey yok ama yani çayımız var, kahvemiz var, bisküvitimiz var. Yemedi gerçi kendisi ama.
Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül muhabbet ister. Kahve bahane demiş üstad.
Oh ne güzel demiş vallahi üstad. Yani en sevdiğim misafir tipi, masrafsız. Oldu, biz gidelim o zaman. İyi günler. Gel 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 gel. Gel hiç şey yapma. Benim arabayı alalım.
Tamam olur.
Boşuna benzin yakmasın yani, anlatabiliyor muyum? Geç. Yani bu tekledi galiba, mecbur. İttireceğiz bunu. Beyler bir el atın da şunu bir ittirelim be. Hadi sevaptır hadi. Gel. Gel abi vurdur. Vurdur abi vurdur. Vurdur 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 vurdur. Eyvallah. Sağ olun beyler. Bu hep böyle mi çalışır? Yok hep değil de yani ara sıra bazen öyle.
Ah Osman ah. Rezil ettin bizi. Yüzü gülüyordu, kesin para kopardı adamdan. Şimdi ne yüzle çıkacağım karşısına? Of! Yok, bakamam yüzüne artık.
Buyurun hanımefendi.
Merhaba, bunu Onur Bey'e verirsiniz. Kurabiye var içinde.
Siz Onur Bey'i kurtaran
Melek dersiniz. Sağ ol. Ah ya. Kağıtlar da gitti. Eh be Melek, hiçbir işi beceremezsin. El elde baş başta yürü şimdi.
Şimdi Roland'da bırakacağız arabayı ki bir daha ittirmek zorunda kalmayalım <laughs> zaten. Bir araba ittirdim üstünü başını hep mahvet. Tamam bunu şöyle kapatsak.
Tamam ya tamam, bırak kirli kalsın, bırak.
Tamam. Kapalı tutarsan görünmez zaten. İnelim.
İlaçlarınız bunlar.
Şunlar da var. Şu var bir de. Ya oradan birkaç tane ağrı kesici versene sen. Karışık baş ağrısına, mideye falan. Şey ver. Vitamin ver. A, B, C. Bir alfabeyi ver ya çocuk için.
Ama ilaçları aldık.
Ya aldık da patron ne dedi? Ne gerekiyorsa dedi. Bunların hepsi gerekli. Ben öyle boşu boşuna bir şey almadım. Benim annemin bir şeker ilacı vardı da hangisi olabilir ya?
Bu olabilir mi?
Hah, vallahi bu ha. Sen çok çakalsın ha. Bundan 3 kutu ver. 5 kutu ver. Bakma öyle ya. Bakma öyle, ne yapayım yani? Şu kadarcık şey senin patronuna koyar mı ya? Aşk olsun şunun mu? Sen de emekçi adamsın. Halden anlaman lazım biraz ya. Tamam hadi tamam. Buna da ne istiyorsa ver. Oradan al sen de ne istiyor. Pastil mastil al emersin. Şey yaparsın. Dur hesabı kapatma. Hesabı kapatma. Ben birkaç tane daha bir şeyler bakayım.